Hepinize merhaba, ben Osman. Bugün sizlerle birlikte video çekiyoruz. Bugün e, boom beach oynuyoruz. Bugün e, yine sezon oynayacağız sizlerle birlikte. Bugün e, sizlerle birlikte sezon oynayacağız. Telefon bugün delirmiş ya. Telefonun yani telefon Allah belasını versin ya. Oyun oynuyorum, oyun oynuyorum, telefon şarj almıyor ya. Tele Dün akşam telefonu şarja takıyordum, telefonum şarj almıyordu. Böyle bana bir tane mesaj geliyordu bu arada. Bunu anlamıyorum. Telefonda ne var? Ben telefonumu bozdum. Siz YouTube kanalımıza abone olmayı, video like atmayı unutmayın. Bu telefonda ne bozulmuş gitmiş zaten. Telefon bugün beni deli etti zaten ya. Valla telefonda bir şey mi var? Anlamıyorum ki. Böyle böyle yok telefonunuza şarj bıraktı falan mesajı geliyor bana. Çok ama benim telefonumu anlamıyorum ki. Şimdi e, alalım öncelikle aşağıda bir zaman başladık. Şuraya şey koyayım. Ya abi siz buraya gelin. Gerçekten o dönem çok zor video çekmek derslerden dolayı. Şimdi abi sizin hızlı ilerlemeniz çok iyi ama mal mal gerizekalı baş yap demedim sana. Roket atarlar çok ateş ediyor. Koş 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 ananı satayım. Hayır dok öldü. Allah kahretsin, sizin yüzünüzden öldü. Abi yok hayır lan mal. Gerizekalı. Orayı sal, orayı sal. Abi orayı salla gerizekalı, orayı salla mal. Alırız inşallah abi. Boşu boşuna saldırı olmaması. Rakip saldırısına tekrar başladı. Yok abi alamadık ya. Şu topu ateş etmesin diye şuraya şey yapayım. Böyle bayağı taktiği gitti anasını satayım. Evet taktiği gitti ya. Dur abi abi hayır hayır mal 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 geri zekalı. Oradan savaşsana mal. Evet, geri zekalı gördüğün gibi savaş yapamıyor. Abi öyle şey seçim ya. Kalamadık. Mal ya mal. Neyse mal tam mal zaten. Ne diyeyim yani. Şimdi bu sefer ee, yeni savaş yapmaya devam ediyoruz. Mal kesin mal bizi alır. Hep yenildi. Kaç kaç kere yenilmişim? Ee, şu kişiye yenildim. bir, iki, bir de üç. dört kere yenilmişim. Kaç kere bak kazanmışım? bir, e, iki, üç, dört. dört. E, abi ya çok yeniliyorum ya. Allah bu oyunu, bu oyunu, bu oyunu işte. Bu arada askerlerim gitti güçlendiriyorum bir sesini söyleyeyim artık. Ana üstümü basanlar da çok salak olmuş. Kalkanım. Nasıl kalkan? Bunlar kalkan da var bu arada. Kalkan altı şeyde ulaşamadık bu arada söyleyeyim. Şeyimize daha da güzel e, sezon bitmesine bir gün kaldı. Şunu söyleyeyim. Bir gün yirmi iki saat kaldı şu. Artık şey de bu arada bitiyor çünkü bazen kazanabiliyoruz bazen kazanamıyoruz çünkü. Video çekerken öyle oluyor çünkü ben önceki timimize için bakalım tim. Bu arada tim artık dolu bu arada söyleyeyim şunu. Evet.
Ee, açamam abi bakın. Adam hala saldırısı bitirmiyor ki gerizekalı. Neyse. Ee, devam edelim şimdi. Bayağı altın ötüyor. Ben ne yapayım biliyor musun? Şunu yükseltelim. Ben şu karakterimizi falan yükseltiyorum bu arada. Şunu da söyleyeyim. Bunu da güçlendirerek ki daha da güçlü olalım. Çünkü oradan üç tane çıktı ya. on tane çıksaydı. Niye üç tane çıkıyor anlamıyorum. Şu al, elmas, elmas çıkıyor artık. Şu, şu elmas da çıkmıyor. Bu bir bir şimdi e, saldırıya adam hala saldırı bitirmedi galiba. Oğlum rakip saldırısını bitirseydi. E, şimdi ne yapalım biliyor musun? Öncelikle adam yine benim üstüme olmuş şerefsize. Şimdi öncelikle görüyoruz. Şimdi önce ya bunu alamayız. Baskı üst almayı düşünüyorum. Şimdi yirmi yedi tecrübe üstü adalarını adasını almayı düşünüyorum. Buraya Alaps'e saldır diyelim. Şimdi saldır dedikten sonra şuraya böyle saldıralım. Gururlu gururlu şimdi. Şuraya şok atalım. Sonra roket atarlarını oraya da şok atalım. Tamam abi. Bu sefer attık ki bu kadar alam alamazsın lan. Ve oradan sonra hep şimdi öncelikle buraya sağlık atıyoruz. Sağlık attıktan sonra alıyoruz ve vurun lan Karagal vurun. Şimdi al adamlar Karagal vursa çok iyi. Vur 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 vur. Aferin sana. Ve kazanma hakkımız da olmuştur. Ve zayiat da yok. Oley. Tamam. Zayiat yok. Oley. Tamam abi. Buraya bir tane daha roket atar. Ya kaban topu geldi. Roket atarlar yükseltildi. Şunu da söyleyeyim. Kazandık ve zafer dedik ve şeyimizi üstümüzü kurtardık bu arada. Adamın elinden kurtardık. Bu arada bir hemen üstünü hemen üstünde alamıyoruz. Hemen üstünü mesela ben otuz sekiz tecrübeyim, kırk adam kaymanın üstü kırk tecrübe. Şimdi öncelikle bir bakalım, şimdi oyuna devam edelim. Adam sezon bitirmedi bir de ee, burada şimdi ee, kırk tecrübe oldu şimdi bu arada bakalım. kırk tecrübe oldu. Ee, kırk beş, kırk üç tecrübe adalığa bakalım. Şimdi bakayım ee, otuz dokuz tecrübe oldu. Ee, otuz dokuz tecrübe. Hmm, alabilir miyiz sence de? Öyle düşünüyor, sonra bakarız bu adaya şimdi. O tecrübeyi al, al, belki alabiliriz. Sanki güçsüzdür diye. Şimdi kırk tecrübeye bir bakalım. kırk tecrübe bakalım oldu bu ada şimdi. kırk tecrübe oldu ya. Ee, ama yok abi, bunu almak bize uygun değil şimdi maalesef. Buna bomba topları var. Profesör doktor geldi. Ve bunları yok. Şimdi sonra sonra şey yapalım. Şimdi profesör doktorun odasına saldıralım. En iyisi, sağ, en iyisi saldırmak. Ve buradan takviye vuruş. Topa ateş etmek. Ve şimdi sonunda yok etmek. Evet. Yok yok yok. Mama yaklaşma yaklaşma, Allah kahretsin ya. Yaklaşma dedim sana, geri zekalı ya. Tam o kesince kulesi ateş ettim, yanlışlıkla gittim. Diğerlerine ateş ettim. Çok kötü oldu. Savaş bana iyi geçmiyor. dört zayiat ya, ben ben oraya ateş etmeseydim çok iyi olurdu ama elmas harcıyorum bu arada. Şimdi saldırıyoruz ve saldır dedikten sonra ananı satayım. Burak dur, hava topuya bak. Şuna ateş et. Yok etmeyecek kadar Bir de ya abi ne yapayım biliyor musun? Şimdi ben dur abi. Abi ama topu görünmesin diye ben şu ya şuraya tık ateş ediyorum. Sonra yok olduktan sonra oraya geliyor getiriyorum sizi. Doktor sen de gel doktor. Tamam abi. Siz gelin buraya şimdi. Gel. Vur vur aferin lan size, vurun vurun. Şimdi vurulduktan sonra ve vuruyorsunuz, aferin lan size. Bu arada şimdi vursunlar. Bazı şeyler şimdi öyle bekliyorum. Bu arada YouTube'da yüzümü göstermiyorum bu arada. Niye göstermiyorum? Çok göstermiyorum çünkü YouTube yorumları falan kapatıyor. Başı bela olsun YouTube. Bu arada şunu söyleyeceğim. YouTube benim abonelerimi siliyor bu arada. YouTube'a sesleniyorum. Bu arada benim abonelerimi bir daha silsin var ya. Onu delik deşik ederim ha. Bu arada şunu söyleyeyim. E, abonelerimi YouTube siliyor bu arada. Şunu YouTube'a seslenip vallahi YouTube gidip abonelerimi, e, like'larımı siliyor şerefsiz. Bu arada YouTube benim abonelerimi hala siliyor bu arada. Çünkü abonelerimi siliyor. Niye abonelerimi göstermiyorum? Çünkü YouTube abone sildiği için. Çünkü ben abonelerimi bu arada göstermiyorum. Korkuyorum. Ulan şeytan YouTube abone bir daha silmesin abonelerimi falan. Yani YouTube abonelerimi siliyor. Şunu da söyleyeyim, YouTube'u şikayet edin lütfen ya. Abonelerimi karışıyor, şeyime karışıyor. Yani çok şikayet ettim ben bundan ya. Abonelerimi bırakmıyor. Bakalım. Ya of ya, otuz ikiye düştü, lanet gelsin şeytana. Adam bizi aldı piç. Neyse bak adam, adam yendi bizi ya. Adam bizim yüzümüzden yendi bizi ya. Neyse abi devam edelim. Bu da daha var, sezonun bitmesi çok az kaldı ama gel işte alırız lan bu adayı. Oğlum şu şuraya göndereyim. Tamam. Siz koy. Siz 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 siz. Ananı satayım. Lan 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 şuraya siz koy. Siz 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 siz. Lan siz siz koyacağım. Buraya siz buraya siz buraya siz mal. Mal mısın lan siz? Çok da siz koyma lan anasını satayım. Çok da siz koyayım ki. Lan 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 oyun oyun Allah belanı versin seni. Oyun kasıyor, oyun kasıyor. Oyun kasınca bir şey oluyor. Oyun kasması, oyun kasmasını hiç korkuyorum o. Evet. Anasını roket atar ama. La Bob topu sen de orada ateş etme. Neyse. Oraya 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 oraya. Gerizekalı. Oraya gel. Tavuk yapma. Oğlum adamsınız oğlum. Adamsınız. Alırsınız alırsınız alırsınız, aferin size. Buraya gel buraya gel buraya buraya buraya. Gel. Gel askerlerim, ma ma mayına basma. Sana diyorum mayınlara basma diyorum. Mayınlar tehlikeli. Tamam şuraya hemen şuraya çok atıyorum. Ve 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 adamsınız oğlum. Adamsınız. Aferin lan size. Vay böyle adam olun işte. Böyle adam alırsınız. Ne oldu lan? Ne oldu oğlum? Sen alamadın mı beni he? Alamadın mı? Neyse. Ya siz de adamsınız oğlum. Siz adam az silahlı adam değil. Siz adamsınız oğlum, adamsınız. Neyse. Eee rakibin saldırısını bitirmesini bekliyorum şimdi. Bunlar kafalar e, ara adamın saldırısı, adam saldırıyı bitirsin. Ve savaşa da devam edelim şimdi. Sezon bitmesine bir gün yirmi iki saat kaldı bu arada. Sezon bitecek sonra pazartesi günü.
Bu arada size bir tane video çekeceğim bu arada. Belki bir tane video çekerim. Ee, ne videosu size göstermeyeceğim şimdi. Bu arada Bu arada ben bu arada altın kupaya da ulaşamadım yani eğitimler derslerden dolayı. Bu arada bu arada siz yorumlarda öğretmen sizi dövüyorsa yani şikayet edin okulu. Neyse ya şundan niye konuşuyoruz? Valla ben de okul başladığı için okullar çok zor işte. Ben okul bu dönem çok zor. Bazen zor geliyor, bazen zor gelmiyor, ben bilmiyorum pek. Bana okul bana kolay geliyor. Yani şimdi bu arada İngilizce'de İngilizce öğreneceğim bu arada. İngilizce öğrenirsem e, Pixel oynayabilirim. Pixel videosu çekmiyorum bu arada yani. Pixel ya pazar günü video atmıyoruz. Pazar günü niye atmıyoruz? Pazar günü bize tatil oluyor. Pazar günü video çekemiyoruz çünkü pazar pazar günü e, bize tatil yok o yüzden. Pazar günü kimse video izlemiyor. O yüzden zaten kazanırım inşallah. Şimdi yine saldıracağım. Sonra e, şu şeyi alacağım. E, mecbur sandıklar iki dört tamam. E, işte valla adamın hala saldırısını bitirmesini bekliyorum. Hadi bitir abi ya abi seni mi bekleyeceğiz? Senin gel geleceğini mi bekleyeceğiz? Anlamıyorum ki saldırıyı bitirmedi adam hala. Neyse. Şu kırk bire değiştireyim bu arada. Şimdi bunları değiştirmeye devam edelim. Bir adaya geliyor otuz altı tecrübe. Şimdi otuz adaya bakıyorum. Ya abi bu çok güçlü, bunu geç. Bu da bize uygun değil. Şimdi otuz dokuz tecrübe üstü düşünsün. otuz iki de üstü tamam. Ee, şimdi buna bakıyoruz. Yok abi bunu da alamayız. Roket atar altı seviye. İşte gel bakıyorum şarjım yüzde kaç? Ya oho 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 telefon şarjı yüzde seksen dört. Şarjı hemen bitiyor. Bitmesi çok iyi oluyor ya. Şarjı hemen bir saatte bitiyor. Yani bu nasıl bir telefon anlamıyorum. Size virüs mü girmiş bilmiyorum ki şimdi. E, telefonu belki değiştiririm belki değiştirmem bilmiyorum. Eee şimdi bana bakıyorum. Ya bunun karaga çok güçlü ya. otuz sekizi değiştirdim, otuz sekizi değiştiriyorum. otuz altı oldu tamam. otuz altı tecrübe oldu. Buna bakıyorum. Yok abi bu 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 çok güçlü, bu güçlü, bunu almam ben abi. Bu, bu çok güçlü. Neyse. otuz sekizden kırka. Bu arada videoyu durdurmaya korkuyorum çünkü ses kayması falan oluyor. Ve ses kayması gene master'den çünkü projektörüm ya, oradan da ses kayması falan oluyor. O yüzden videoyu durdurmayı durdurmuyorum. Çünkü geçen videoyu durdurduğum için ses kayması falan oldu çünkü. Ben videoyu durdurmaya korkuyorum çünkü ya ses kayması olsa videoyu yeni silsem yeniden yüklesem yeni çeksem olmaz çünkü. O da kırk tecrübe oldu. Şimdi buna bir bakıyorum. Eee ya abi ya sen çok güçlü adamları çekiyorsun oyunda. Ben takip saldırısı bitirdi, saldırmaya başlayabilirsin tamam. Ee, kırk iki tamam abi yine saldırıya başlayalım. Rakip aranıyor sonra ee, saldırıya devam ediyoruz. Yuh ya abi çok güçlü abi bu. Neyse çok abi falan demeyelim ya, yorumlarda diyorsun sen abi çok abi diyorsun. Lan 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 lan. Mal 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 mısın lan, mal mısın, oraya gel Allah seni kahretmesin. Oraya gel oraya oraya, oraya gelsene oraya. Çok az zorlamıyorum. Mal şunun altını gir. Ya gerizekalı ses koy abi. Lan gelsene oğlum. Ya ya yanlış ses altını girsene. Mal. Şerefsiz. Neyse.
Ya aptal sizin altına girmedi ki. Neyse. Yavşak. Sen niye sizin altına girmedin? Oraya gel, oraya gel. Ah, ah. Mal bu mallar yüzünden alamadık. Alamadık. Ah, ah, görüyorsun. Ya sen nasıl savaş yapıyorsun ya? Gerizekalı. Aa böyle yaptın gerizekalı boksun sen. Neyse geri dön de ya. Ya alamadık ki. Alsaydık daha güzel olurdu değil mi? Bazen alıyorum bazen alamıyorum, kazanamıyorum işte. Videosunu da şimdi adamın yine saldırısını bitirmesini bekleyeceğim. Adam bizi almış mı? Adam almış. Adam yüzde yüz almış. Şimdi dur adamın düşmanın saldırısını bitirelim. Düşman saldırmış. üç dakika içinde saldırabilir. Böyle almış. Manyak öyle saldırı yapmış. Bir de karayı yok ediyorsun. Böyle o dedi manyak. Neyse. Adam böyle yok etmiş sonra. Oğlum saldırı o kadar uzun sürmüş ki. Adam çok atar atmış. O roket atar bile atmış. Tamam böyle almış. Şerefsiz. Manyağı verir o kadar nasıl almış böyle almış sonra. Oğlum o kadar güçlü değil bu roket at atar adamlar. Bunlar o kadar güçlü değil biliyor musun? Bunlar o kadar güçlü değil sana. Yani o kadar güçlü değil bunlar. Öyle yapmasın kardeşim. Evet. Adam oradan indiriyor. Ve sonra oradan geliyor. Evet. Geldikten sonra oradan gel adamı getiriyor. Nasıl saldırmış? Ya saldırı ne bileyim. Berbat işte. Berbat. Evet adam aldı manyak. Neyse. Şimdi geçelim yine devam edelim videoya. Ee, rakip saldırısını bitirdi. Allah bizi kahretsin. Allah sizi kahretsin. Al, al ne yaptın? Geri zekalı. Al al sadece bakayım. Abi ya yok bu da çok güçlü. Böyle saldırsan çok güçlü. Şöyle şöyle mesela sağ. Şimdi buradan al gel buraya. Yerine küçüktürü seçmiyorum. Sağlıkçıyı seçiyorum. O, o kadar güçlü olmadığı için. Abi hayır mayınlara basıyor hayır. Ananı sikeyim. Mayınlar mayın. Mayınlar çok güçlü. Abi alacak gibi durmuyor yine. Şurası şey yapayım. Ya, ya sağlık atalım. Aa, iyileşin abi. Tamam iyileşiyorlar. Ve iyileştikten sonra tamam da yükünü alıyorsunuz. Ya ya mal mısın ya? Oraya vur demedim ki sana. Karaya motora vur. Neyse tamam dedim. Sinirlenmeye gerek yok. Oraya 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 oraya. Lan oraya mal mısın ya? Mal mal. Ya malsın sen tam malsın malsın. Ne malsın işte. Gerizekalı malsın işte. Mal. Bir alamadığının gü gücün yok senin. Senin alamadığın bir gücün yok yani. Ne diyeyim? Alamadığın kadar gücün yok senin. Aptal ya aptalsın tam. Geri ya yürü git oyundan abi gidiyor kaç bir iki etmen gerekiyor. Tövbe yarabbim ya Resulallah ya. Oyunda böyle işte savaş. Mal al alamıyor ki mal. Yani mal siz onlar gibi malsınız malsınız işte mal. Adam bizi alsın sizi mal mallık edeceğim. Aptallar. Neyse. Videolar uzun sürüyor. Biliyorsun bugün cumartesi. Cumartesi gününde de valla hafta sonu bana çok rahat geliyor. Şimdi ee, bakın burada eğer olursa var ya E, şuna bakın. Elmas çıkıyor, istihbarat çıkıyor. Bir de on sekiz tane anahtar çıkıyor, yüz bir tane. Rütbe çıkıyor, şunu da söyleyeyim. Ya malsınız ya, mal mal. Ağır silah seçtim, ağır silah da çok güçlü şey yapmıyor. Ağır silah o kadar. Dur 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 dur, dur, ağır silah getirmiş. Ağır silah daha güçlü. Şimdi ben ne yapayım biliyor musun? Şuraya Erol getireyim. O kadar sinirlenmeye de gerek yok ya. Abi şimdi videoyu da dur. Bu arada videonun çok uzamasını da ben istemiyorum. Çünkü videoyu şimdi durdursam ya da videoyu ses kessem kesebilir miyim bilmiyorum ki. Hepsinin ses kayması olur. Ses kayması ol olacağı için. Hadi oğlum bitir ya saldırsın artık, seni mi bekleyeceğiz ya? Videoyu böyle bitirmem lazım. Oyunda da al alamıyorum, kazanamıyorum. Allah'ım yarabbim ya Resulallah. Bakıyoruz hadi. Ee, biz daha saldırılarla devam ediyor. İşte böyle sen yazıyorsun. Osman Tosun Kral yazmıyor, sen yazıyorsun. Öyle yapmışlar. Ee, burada bayağı time giren falan var. Biraz time giren cumartesi gününde. Vallahi ben sadece yüz altıda atıyorum, beşte atmıyorum. Eğitim derslerden dolayı işte. Roket atar bu arada önemli. Roket atarını da adını koyun falan. Ee, ama ya ya abi artık bitir saldırıyı ya. Bıktım artık, bekle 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 bekle. Adam saldırıyı bitirmiyor. Bitiriyorsan bitir artık kardeşim, hadi videoyu bitirmem lazım. Diyorum adam saldırıyı bitirmiyor. Sağlıkları hiç yapmadık ya. Adam hala bitirmedi saldırıyı. Ne beceriksizsin ya, ne beceriksizsin benim gibi ya. Mal. Neyse bir de bekliyoruz saldırısını bitirmesini de. Artık şu saldırıyı bitir artık, bitir bitir saldırıyı. Seni mi bekleyeceğiz ya? Neyse. Video şimdi durdursam ya video kes kayması olur. Durdurmaya korkuyorum şimdi. Mal oğlum mal bitirmedi ki saldırıyı işte, böyle bitirmiyorlar saldırıyı, bitirmiyorlar. Şu adamın saldırıyı bitirmesini bekliyorum ama adam hala bitirmedi saldırıyı. Kaç dakika kaldıysa bitirmiyor saldırıyı. Senin saldırı kaç dakikadır? Senin T M Telegram'a bakayım. bir dakika altı beş falan. Rakibinin saldırısını bitirmesini şimdi bekliyorum. Ya oğlum artık şu saldırıyı bitir artık ya. Orospu çocuğu bitirmedi. Ee, şimdi saldırıyı bitirmesini bekliyorum. Roket atar on seviye. Roket atarlar bayağı yüksek falan. Ve abi artık bitir şu saldırıyı. Allah'ın Kur'an'ı bitir saldırıyı ya. Adam adam yok abi, adam çıkmaz ki adam. Adamı bekle, senin bir saatini alır. Yok adam çıkmaz bence. En iyisi ne yapayım ya? Videoyu, videoyu durdurayım. Adam bize daha fazla bekletir işte. Ya oğlum senin geleceğin yok mu? Saldırıyorsun, bitiriyorsan bitir artık. Bekleyemeyeceğim ya. Oh be, adam neyse bitirdi de Allah kahretsin gene kaybettim. Sizin yüzünüzden, hepsi sizin yüzünüzden. Sizin suçunuz zaten. Sizin suçunuz, sizin yüzünüzden. Allah belanızı versin. Neyse. Ee, ya abi çok güçlü ya. Bu ne?
Olamaz ki bu arada ya ben size diyeyim. O kadar güçlü çekti bu. O, şu anı satayım. Şunun altına gir, şunun altına gir, şunun altına gir. Allah'ım kardeşim bu topları var. Lan gel ben lan oradan. Neyse. Orada sağlayı bitiremiyorsun. Geri zekalı. Piç. Biraz bir adam ol lan, adam ol, adam ol. Al, al. Sizin altına gir piç. Ya hadi dur dur, sizin altına gir. Piç gidiyor. Şey yapıyor. Yavşak. Neyse. Şunu alt, şunu alt çekmişsin lan. Evet. Şuraya çok attı ki alamazsın. Şuraya saldır, oraya saldır, oraya saldır, oraya saldır, oraya saldır. Oraya aferin lan size. Alın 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 alın. Alın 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 aferin lan size. Şuraya vur, şuraya şey yapın. Ya mal mısın ya? Neyse. Oğlum oraya gelsene. Mal mısın oğlum? Oraya gel. Bak bak bak. Alır, alırsan sevinirim. Alırsan sevinirim. Ya gerizekalı. Oraya gel. Ya mal ya. Oraya gel. Allah seni kahretsin. Abi abi yok abi top top oradan arıyor ya. Top kaç mı istiyor? Ya bu topu. O bu topu oradan bilmiyor zaten. Nasıl onu satayım. Alın Allah'ını seviyorsanız alın. Yurdumu yurdumu seviyorsunuz alın. Türkiye'yi seviyorsunuz alın. Alamazsınız içinize sıçarım alırım. Vur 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 aferin be. Ya mal alamadı. Neyse aldı gücüm ve ee, ya roket atmak istiyorum ben size. Hadi oyun hadi ya. Yes ben kazandım. Evet. Ve ben kazandım, video da çok uzun sürdü ya. Şimdi bu arada söyleyeyim. Video bayağı uzun sürdü. E, şimdi devam ediyoruz öncelikle. E, neyse ben size videomuz kadar da e, sizce videomuza tıklayın. Videomuza kadar videomuza tıklayın. Tıkla tıkla tıkla. Videomuz kadar videomuza tıklayın. Tıkla tıkla tıkla.